Selamünlayküm. Daha evvelde anlatmak istediğimiz şey teknolojinin insan dinine doğrudan etki ettiği meseleleri doğru şekilde anlayabilmek. Bu kavramın üzerinde durmak önemli. Çünkü şu anda dünyamızda cümle bilgisi dahil, bütün dil bilgileri dahil hazırlanmış bu zamana kadar hepsi hızlı bir şekilde değiştirilmeye çalışılıyor. Bunun nedenini henüz konuşabilecek bir kavram, bir ortam, bir mecmua, bir sohbet henüz oluşturulabilmiş değil. Yine de ısrarcı bir şekilde, hızlı bir şekilde, özellikle de Latin alfabeleri üzerinden çok hızlı bir şekilde bütün dil bilgisinin değiştirilmeye çalışılmasının aslında çok geçerli bir nedeni var. Aslında geçerli bir nedeni olmak terimiyle bu işi konuşabilmek çok doğru olmayabilir. Çünkü dünya üzerindeki alfabelerin, dil bilgilerinin neye göre geliştirildiği, neye göre değiştirildiği, hatta neye göre sabit tutulduğunu anlayabilmek çok önemli. Buna mukabil teknolojiyle bu işin alakası insan hayatını doğrudan anlayabilmekle alakalı. Çünkü konuştuğunuz her şey, duyduğunuz her şey doğrudan yaşamınızı etkileyen şeyler. Yani o yüzden duyarken, görürken, hatta konuşurken çok seçici olmak bu yüzden çok önemlidir. Çünkü hayatınıza doğrudan etkisi vardır böyle şeylerin. Bu şu demek. Hayatınıza etkisi olan her şeyin aslında dininize de etkisi vardır. Bu yüzden neye hoşgörülü, neye hoşgörülü olamayacağınızı çok doğru bir şekilde orantılamanız gerekir ki dini mecmua ile ilgili bu kavram sürekli ayakta tutulmazsa, yani her şeyi hoş görmeye başlarsak veya her şeyi çirkin görmeye başlarsak, orta yolun ne olduğunu unutursak bu insanoğlu üzerinde şiddete meyle sebep olur. Bu yüzden çok önemlidir. O yüzden teknolojinin de aynı şekilde insan hayatına doğrudan etkisi olduğundan dolayı üretim, araştırma, geliştirme, bunun gibi konular üzerinde çok ciddi şekilde durulmalı ki bütün dünya birbirini takip edebilecek şekilde bu işi ileri taşıyabilsin. Aksi takdirde herkes kendisi için bir yol belirleyecek ve bu yolun diğer başka bir yol izleyen insanlar için, toplumlar için ne gibi etkisi olduğunu anlayamadan çok hızlı bir ilerleyiş ortaya çıkmış olacak. Ve bu iş bir noktaya geldikten sonra belki de düzeltilemeyecek noktaya gelmiş olacak.
Bu yüzden teknolojinin dinlere göre nasıl ilerlediğini anlayabilmek çok önemli. Neden dinlere göre? Çünkü günümüzde yeryüzünde insanların dini konulardan ihtilafta olduğu çok açık, çok net. Yani henüz dünya aslında Allah-u Teala Hazretleri'nin vahiyinde karışıklık olmadığını anlayabilecek durumda değil. Buna mukabil herkesin doğru şekilde davranabilmesi için kendi ilahi değerlerini, belirlediği kendi ilahi değerlerini güçlü kaynaklara dayandırması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu da günümüzde İslam, Hristiyanlık ve Yahudilikle mümkün. Bunun dışındaki diğer dinlerin bu üç din kadar köklü olması söz konusu değil. Bunun çok sağlam sebepleri, çok sağlam dayanakları var. Çünkü bu ayrı ayrı üç dine de inanan insanlar bu dinleri evvelki peygamberlere geldiklerini muhakkak kabul ederler. Müslümanlardan kesinlikle Tevrat'ı inkar etmek ve Müslümanların kesinlikle Tevrat'ı inkar etmeleri gibi bir durum, bir kavram söz konusu olamayacağı gibi aynı şekilde Hazreti İsa'ya gelen İncil'i de inkar edemezler. Yine de bu inanç farklılıkların ortaya çıkardığı, hasıla getirdiği şeyleri çok doğru takip edebilmek, çok doğru anlayabilmek zorundayız. Eğer gerçekten evimizin bir köşesinde teknoloji üretmekle ilgileniyorsak veya şehrimizin bir kenarında güzel bir iş yeri açmışsak ve bu iş yeri teknolojiyle yakından ilgili bir iş yeri ise mutlaka bu ahkamlar gözetilerek yapılmak zorunda ki herkes neyin nerede olduğunu ve neyin nerede olmadığını anlayabilsin ki kaos, karışıklık, fitne bu terimlerden en doğru şekilde anlayış içinde olabilecek insanlar bu işleri idame edebilsinler. Aksi insanların birbiriyle anlayamadıkları, çözemeyecekleri, çözemedikleri kavgalar içine girmesine sebep olacak. Şimdilik selamünaleyküm. Robotlardan uzak durun.